Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Eda Uzun. Fiilde çatı konusuyla sizlerle beraberim. Fiilde çatı arkadaşlar yükleminin fiil olması gerekiyor. Yani fiilde çatı konusunda burada yüklemimiz çekimli bir fiil olmak zorunda. Çekimli fiil neydi? Geçmişten hatırlayalım. Yüklem fiil artı kip artı kişi ekinden oluşacak. Eğer yüklemde kip ve kişi eki görüyorsanız o zaman o çekimli bir fiildir ve çatı özelliği aranır diyeceğiz. Fakat isim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Mesela Eskişehir öğrenci şehridir dediğimizde burada arkadaşlar yüklemimiz öğrenci şehridir. Öğrenci şehridir bir isim tamlamasıdır. İsim tamlaması olduğu için arkadaşlar biz burada çatı özelliği yoktur diyeceğiz. Çatıyı aramıyoruz. Buna dikkat etmeniz lazım. Sorularda hangisinde çatı özelliği yoktur diye sorulursa bize o zaman neye bakacaksınız? Burada isim cümlesi olması gerekiyor yüklemin. Şimdi gelelim biz çatıyı ikiye ayıracağız. Özne yüklem uyumuna göre bakıyoruz. Bir de nesne yüklem uyumuna göre bakıyoruz. Özne yüklem uyumuna göre dörde ayırıyoruz. Etken fiiller, edilgen fiiller, dönüşlü fiiller ve işteş fiiller olarak dörde ayrılıyor. Etken demek aktif demek. Yani öznemiz var, işi yapan kişi belli. Burada öznemiz olacak. Özne gizli ya da açık özne olabilir. Yüklemde de N ve L eki görmeyeceksiniz. Siz bunu direkt yüklemden de çözebilirsiniz. Mesela kedi süt içti dediğini düşünün. Kedi süt içti. Şimdi bakın arkadaşlar, içti fiilinde N ya da L eki görüyor muyuz? Hayır. Aslında direkt buna bakarak bile biz buna etken diyebiliriz. Ama yine bir kontrol edelim. Yüklemi buldum. Yüklemin fiil mi? Evet, fiil. Şimdi bakalım, içmek bir fiildir. Kim içti ya da ne içti? Kedi içti. Öznemiz var. Yüklemde N ve L eki yok, etkendir diyebiliriz. Ya da okulu bayraklarla süsledik. Okulu bayraklarla süsledik dediğimizde, şimdi bakın arkadaşlar yine bakıyoruz, süslemek bir fiildir. Yüklemi buldum. Süslemek fiilinde N ya da L eki yok. Peki kim süsledi dediğimizde burada işi yapan kişi biz, özne belli. O zaman biz bunun için yine etken fiildir diyebiliriz. Edilgen fiile geldiğimizde arkadaşlar edilgen fiilde özne yok. Yani Edilgen zaten sözcük anlamı ne diyorsunuz? Pasif demek. Edilgende öznemiz yok. Öznenin yerine geçen bir sözde özne var. Sözde özne demek yüklemden etkilenen nesne özne yerine kullanılıyor demek. Buna dikkat edeceksiniz. Bir de edilgenlikte örtülü özne kavramı var. Örtülü özne de C ve tarafından, yani orada gizli olarak işi yapan kişiyi ben C ve tarafından sözcükleriyle ortaya çıkartıyorum diyebiliriz. Yüklemde yine NL eki bu sefer olacak. Bakın etkende özne vardı, NL yoktu. Fakat edilgende özne yok, NL var diyebiliriz. Şimdi yukarıdaki örneğe benzer bir örnek yazayım. Kahvaltıda süt içildi dediğimde. Şimdi bakın arkadaşlar. İçildi. İçmek eylemi hangi eki aldı? İ, ıl eki, yani L ekini aldı. Ve bakın içilen şey ne? Süt. Burada aslında nesne durumundaydı. Kimin içtiği belli mi bakalım. Kahvaltıda süt içildi. Kim içti? Yok. Şöyle sorabilirsiniz. Kim içti diye. İçen kişi belli değil. İçen kişi belli değilse o zaman buradaki nesne cümlede sözde özne göreviyle kullanılacak. O yüzden şimdi bakıyoruz. Öznemiz yok. Sözde öznemiz var. Yüklemde L eki var ve o yüzden de biz ne diyoruz? Bunun için edilgen bir fiildir diyoruz. Mesela okulu bayraklarla süsledik dediğimde öznemiz vardı. Okul deseydim bayraklarla süslendi. Okul bayraklarla süslendi. Süslemek eylemi ne ekini aldı? Bakalım kim süsledi? Soralım soruyu. Kim süsledi diye sorduğumda herhangi bir cevap alabiliyor muyuz? Hayır. Peki süslenen şey ne? Yani etkilenen ne? Etkilenen nedir? Okul. Süslenme eyleminden etkilendi. O yüzden de biz buna ne diyeceğiz? Sözde özne diyeceğiz. Sözde özne olduğu için artı yüklemde ne eki olduğu için işi yapan da belli olmadığı için biz buna ne söylüyoruz? Edilgen bir fiildir diyeceğiz süslenmek için. Bir de C tarafından sokaklar belediyece temizlendi. Şimdi bakın arkadaşlar, sokaklar belediyece temizlendi dediğimde temizlemek eylemi temizlenmek. Bakın burada kimin temizlediğini ben C ile ortaya çıkardım. Şöyle de yapabilirim. Belediye tarafından da diyebilirdim.
Belediyece ya da belediye tarafından. Burada arkadaşlar örtülü özneyi, yani aslında sokaklar temizlendi dediğimde özne ortada yok. Ama belediyece ya da belediye tarafından dediğimde orada örtülü olan özneyi C ve tarafından ekleriyle ortaya çıkartmış olduk. Temizlemek, temizlenmek, yine yüklemde ne ekim var? Edilgen bir fiildir diyebiliriz. Yani örtülü özne görüyorsanız direkt edilgenlik vardır diyebilirsiniz. Bakalım, tekrar ediyorum. Etken fiilde öznemiz vardı. NL ekimiz yoktu yüklemde. Edilgende öznemiz yok. Yüklemde NL eki var diyeceğiz. Dönüşlü fiiller arkadaşlar. Bu sefer hem öznemiz olacak hem de yüklemde N ve L ekini göreceksiniz. Hem özne var hem yüklemde NL eki var. O ayna karşısında süslendi deseydim. Şimdi yükleme bakıyorum. Süslemek, süslenmek, ekim var. Kim süslendi diye sorduğumda o diyoruz. Yine öznemiz de var. Hem özne var hem yüklemde N ve L ekinden bir tanesi var. N eki var. O yüzden de biz ne diyoruz? Dönüşlüdür. Süsleme eylemini o yaptı. Süsleme eyleminden o etkilendi diyebiliriz. Yani hem eylemi yapıyor hem de eylemden etkileniyor. Öğretmenler toplantıya katıldı dediğimizde bakın katmak, katılmak. Peki kim katıldı? Kim katıldı diye sorduğumuzda öznemiz vardır diyebiliriz. Hem öznemiz var hem de yüklemde L ekimiz vardır diyebiliriz. Burada dönüşlü. Peki katılma eylemini yapan kim? Öğretmenler. Etkilenen kim? Yine öğretmenler. O yüzden iş özneye geri döner şeklinde de bize sorular da gelebilir. Özne yaptığı işten etkileniyor şeklinde de bize sorular da gelebilir. O zaman neye bakacağız? Dönüşlü bir fiil midir, değil midir ona bakıyoruz. İşteş fiilde arkadaşlar ş ekini görmek zorundasınız. Ş eki var. Bu cümleye karşılıklı ya da birlikte anlamı katar. Bize sorularda şöyle denebilir. İşte cümlede karşılıklı yapılma anlamı vardır ya da cümlede birlikte yapılma anlamı vardır şeklinde de soru gelebilir. O yüzden de iki şekilde de örnek vereceğim. Mesela çocuklar sokakta kaçıştı. Şimdi ş ekimiz var mı? Kaçmak, kaçışmak. Ş ekimiz var. Burada kaçışan bir öznem var. Öznemiz de var. Kim kaçıştı? Çocuklar kaçıştı. Peki kaçışma eylemini nasıl yaptılar? Karşılıklı değil, değil mi? Kaçışma eylemini birlikte yaptılar. Cümleye o zaman işteş fiil birliktelik anlamı kattı. Ya da arkadaşımla mektuplaşıyoruz.
Arkadaşımla mektuplaşıyoruz dediğimizde Ş ekimiz var. Bakın kim mektuplaşıyoruz? Biz, değil mi? Biz mektuplaşıyoruz. Peki bunu arkadaşımla biz ne yapıyoruz? Karşılıklı yapıyoruz. Karşılıklı mektuplaşıyoruz. O zaman cümleye ne diyeceğiz? Karşılıklı anlamı katılmıştır diyeceğiz. İşteş fiillerde. Yani arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Ya karşılıklı anlamı katacak ya birlikte anlamı katacak ve mutlaka Ş eki olmak zorunda. Yani birlikte yapın. Mesela çocuklar oynuyor deseydim işteş olur muydu? Olmazdı çünkü Ş eki yok. İşteşte en büyük kuralım Ş eki olması, karşılıklı ya da birlikte yapılması. Peki şunda var mı bakalım. Kadın güneşte iyi bronzlaştı dediğimde. Şimdi bakın arkadaşlar, bronzlaşma eylemini düşünün. Ş ekimiz var. Fakat karşılıklı ya da birlikte mi? Hayır. Karşılıklı ya da birlikte anlamı katmadığı için cümleye Ş eki olmasına rağmen biz ne diyoruz? İşteş değildir diyeceğiz. Burada işteşlik yok, ona dikkat edin. Yani mutlaka Ş eki de olacak, karşılıklı ya da birlikte yapılma anlamı da olacak. Biz özne yüklem uyumu dediğimizde etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olma özelliğine göre fiillere bakacağız. Şimdi bakalım nesne yüklem uyumu. Nesne yüklem uyumunda arkadaşlar bu sefer bizim için önemli olan nesne almış mı almamış mı? Buna bakıyoruz. Geçişli bir fiilse eğer nesne alan bir fiildir. O yüzden de biz neyi kimi sorularını sorarak nesneyi bulabiliriz. Ya da basit yöntemle fiilin başına onu getirirsiniz. Mantıklıysa eğer o zaman bu işteş bir geçişli bir fiildir diyebiliriz. Mesela tüm gün kitap okudum. Şimdi arkadaşlar buradan fiili buluyorum, yüklemi buluyorum. Yüklemim evet çekimli bir fiil. Tüm gün kitap okudum dediğimizde şimdi bunu neyi okudum dediğimde mantıklı oluyor. Onu okudum dediğimde de mantıklı oluyor. Yani biz en kolay yöntemle onu getirerek bulabiliriz. Onu okudum diyebilirim. Mesela duvarları boyadık. Duvarları boyadık dediğimizde arkadaşlar hemen onun başına soruyorum. Onu boyadık oldu mu? Oldu. O zaman bu geçişli bir fiildir nesnesine göre diyebiliriz. Çünkü nesne alabilen bir fiildir. Geçişsiz fiiller nesne almazlar. Nesne almadıkları için de neyi ve kimi sorularına cevap vermez. Fiilin başına onu getirdiğimizde de mantıklı olmaması gerekiyor. Mesela televizyon karşısında oturuyor. Şimdi arkadaşlar buradan çekimli fiili buldum. Oturuyor. Fiilin başına onu getiriyorum. Onu oturuyor oldu mu? Olmadı. Onu oturmak olmadı. O zaman normalde soralım. Televizyonun karşısında oturuyor. Neyi oturuyor? Yine cevap yok. Öyle biraz da saçma oluyor diyebilirsiniz. Mesela otobüs durakta durdu. Şimdi arkadaşlar çekimli fiili buldum. Onu durdu diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Ya da kardeşi bütün gün ağladı. Çekimli fiili buldum. Onu ağladı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Yani burada fiilin başına onu getirdiğinizde kesinlikle mantıksız olması gerekiyor. Yani nesne almaması gerekiyor diyebiliriz geçişsiz fiillerde. Nesnemiz yok, onu getirdiğimizde mantıksız oluyor. Oldurgan fiilde olmuyorken olduruyoruz. Aklınıza oradan gelebilir. Fiilim geçişsiz. Yani kök hali geçişsiz olacak. Ben buna ek vereceğim. T, T ve R eklerini veriyorum. T, T, R eklerini aldıktan sonra geçişli hale geliyor. Yani onu almıyorken onu alır hale geliyor. Mesela ağlamak fiili geçişsizdi. İlk halimiz geçişsiz olacak. Kardeşini ağlatmış. Şimdi arkadaşlar fiilin köküne baktım. Ağlamak. Ağlatmak. Şimdi onu ağladı diyebiliyor muyum? Onu ağladı diyemiyoruz. Olmuyor. Yani geçişsiz bir fiil. Şimdi onu ağlattı diyelim. Onu ağlattı oldu. Fiil geçişsizken geçişli oldu. Oldurduk. Ya da başka bir örnek vereceksen. Otobüsü durdurun dedim. Durdurun. Şimdi bakın arkadaşlar. Onu dur olmadı. Onu dur olmadı. Fakat onu durdur dediğinizde onu durdur oldu. Fiilim geçişsizken geçişli hale geldi ve biz buna oldurgan fiil diyoruz. Ettirgene geldiğimizde biz burada ettirgende geçişli fiili tekrardan geçişli yapacağız. Yani geçişlilik derecesini arttıracağız. Ya da sorularda bize son zamanlarda cümlede anlam şeklinde de gelebilir. Geçişlilik derecesi artar da diyebilir. İşi başkasına yaptırma anlamı katmıştır da diyebilir. Mesela Öğretmen konuyu anlattı. Şimdi arkadaşlar fiilin köküne bakıyorum. Anlamak, anla, onu anla diyebiliyor muyum? Evet, diyebiliyoruz. Onu anlat diyebiliyor muyuz? Onu anlat da diyebiliyoruz. O halde arkadaşlar dikkat edin. Onu anladı, onu anlattı. Yine o zaman geçişliyken tekrardan geçişli oldu. Ya da okulun duvarlarını boyattık. Okulun duvarlarını boyattık dediğimizde arkadaşlar onu boya oldu, onu boyat gene oldu. Yani geçişliyken fiil tekrar geçişli yaptık ve dikkat edin işte okulun duvarlarını boyadım dediğim zaman ben boyadım. Ama okulun duvarlarını boyattık dediğimiz zaman ne oldu? Başkasına yaptırdık. İşi başkasına yaptırma anlamı ettirgen fiildir. Arkadaşlar bize sorularda yani hem öznesine göre hem nesnesine göre aynı soruda sorabilir. O zaman şuna dikkat etmenizi istiyorum. Çok basittir. Eğer fiilim etkense arkadaşlar geçişli de olur, geçişsiz de olur, oldurgan da olur, ettirgen de olur. Ama eğer arkadaşlar fiilim edilgense %90, çok nadir birkaç sözcük var. Eğer fiilim edilgense, dönüşlüyse %90 geçişsizdir. Dikkat edelim. Süslendi, onu süslendi diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. O zaman edilgen bir fiil aynı zamanda geçişsiz bir fiildir diyebiliriz. Mesela temizlendi, onu temizlendi diyemiyorum. Aynı zamanda geçişsiz bir fiildir diyebiliriz. Ya da süsledik, onu süsledik diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O zaman aynı zamanda geçişli bir fiildir diyebilirsiniz. Yani aynı soruda hem öznesine göre hem nesnesine göre soru sorulabiliyor. Bunlara dikkat edersek sıkıntı olmayacaktır. Bize dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle isim cümlelerinde çatı özelliği aramıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.